Ortodonti uzmanı Doktor Öğretim Üyesi Yasin Erdem Akgül. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Bugün sizlerle gülüş tasarımı hakkında konuşacağız. Gündemimizin en güncel konusudur aslında bu.
Konusu
Ve herkesin fazlasıyla merak ettiği soruları var. Bize biraz bahsedebilir misiniz? Gülüş tasarımı nedir hocam?
Evet, aslında son dönemde çok çok konuşuluyor. Sanki bir tedaviymiş gibi konuşuluyor.
Evet.
Yani gülüş tasarımı deyince bir böyle bir tedavi var. O da uygulanıyormuş gibi konuşuluyor. Aslında biraz ona değinmek lazım. Gülüş tasarımı dediğimiz şey kişiye özel bir takım elbise tasarlamaktan farklı değil. Aslında bir tedavinin kendi adı değil. O bir tasarım. Bunu yaptığımız ama kullandığımız bir takım materyaller var. Bazen bu implantlarla olabiliyor, bazen lamine porselenlerle olabiliyor, bazen sadece dolgularla olabiliyor. İşin benim uzmanlığımı ilgilendiren kısmında da ortodontik tedavilerin de dahil olduğu durumlar olabiliyor. Şöyle özetlemek gerekebilir. Bir kişi bütün dişleri güzel, sağlıklı, yerinde gayet memnun. Ama ufak bir travma sonucu sadece tek bir dişinde kırık olduğunu düşünelim. Bu kişiye yapılan bir dolgu da aslında bir gülüş tasarımı. Çünkü olmasını istediği gülüşe kavuşabilmesi için ufak bir dolgunun yapılması belki de yeterli oluyor.
yeterli oluyor.
Ama bazı durumlarda diş kayıpları olabiliyor. Geçmişten çürük sebebiyle veya yine travmalar sebebiyle eksik dişler olabiliyor. Bu sefer ne oluyor? İşin içine implantlar dahil olabiliyor. Porselenler dahil olabiliyor. Aslında tasarım dediğimiz zaman işte kişiye özel olarak planlanan bütün bu yapılan tedavilerin tamamına verdiğimiz isim.
Hocam ortodontik tedaviler dediniz. Peki gülüş tasarımdaki yeri nedir ortodontik tedavileri?
Evet, çok güzel. Şimdi aralıklı dişler görüyoruz bazen. İşte hastalarımız diyorlar ki ben bu dişlerimden rahatsızım. Bunları büyütelim. Güzelce porselen böyle bir kaplayalım, lamine yapalım ve istediğimiz gülüşe kavuşalım. Fakat dişlerin arası bazen o kadar fazla boşluklu, o kadar fazla aralıklı oluyor ki biz eğer orayı tamamen bir lamineyle, tamamen bir zirkonla dolduracağız desek kocaman aslında kişinin yüz hatlarına uymayacak büyük büyük dişler olmuş oluyor.
Açık.
O zaman biz ne yapıyoruz? Ortodontiyle önce o boşlukları bir miktar yaklaştırıyoruz, biraz küçültüyoruz.
Yaklaştım.
Kişiye uygun, formuna uygun hale gelince de ondan sonra laminelerini, porselenlerini yapmış oluyoruz. Şimdi şey çok sık oluyor. Birisinde görüyor bir hastamız, işte diyor ki işte ben o dişten istiyorum. Halbuki hiç bozmadan aynı dişi biz Photoshop'la hastanın kendi gülüşüne yerleştiriyoruz. Diyor ki olmadı.
Olmuyor.
Çünkü
O zaman şey gibi, kişiye özel bir uygulama gibi.
Aynen öyle. Çünkü oradan alıp yani sizin dişiniz sizde çok güzel. Ama alıp benimkine koyduğumuz zaman
Olmuyor.
Olmuyor.
olmuyor. O yüzden kişiye özel <laughs> bazen çok beyaz gelebiliyor, bazen çok sarı gelebiliyor, bazen çok köşeli olabiliyor.
Çok beyaz olabiliyor hocam.
Şimdi kimisi istiyor ki yüz hatları köşeli, dikdörtgense gerçekten karakteristik böyle çene kemikleri böyle sivri, kendini gösteren bir yüz hattında çok oval dişler tercih edilmiyor.
Evet. Edilmiyor.
İstiyoruz ki yine yüz hattını tamamlayacak dişler olsun. Dolayısıyla kişiyi o istediği, hastamız o istediği gülüşe hazırlamak için öncesinde bazen böyle birkaç aylık ortodontik tedaviler uygulamamız gerekebiliyor.
Gülüşe. Peki hocam şeffaf plak tedavisi nedir ve nasıl uygulanıyor?
Burada da şimdi eskiden ortodontik tedaviler deyince genellikle gençlerde uygulanan, çocukluk çağında takılan teller hep
Evet.
Ah teller, gençlerin kabusu.
gündemdeydi. Evet, <laughs> kabus. Ama şimdi biz gülüş tasarımını genelde erişkin kişilerde, bireylerde yapıyoruz.
Kişilere.
Onların da hem konumları, hem işleri, hem sosyal hayatları itibariyle tel kullanmak istemiyorlar. Çok normal. Böyle durumlarda biz şeffaf plak dediğimiz bir sistemden yararlanıyoruz. Bu da yine kişiye özel olarak üretilen, takıp çıkarılabilen, şu an böyle elimde gördüğünüz gibi gösterebilirim buradaki şeffaflıkta.
Takmalı mı hocam?
Her birey için özel olarak hazırlanan ve bir değil, belki birden fazla, yani 10, 20, 30'lu adetlerde üretilen plaklarla tedavi yapılıyor.
Hocam peki bunu kullandığımız zaman yeme içme anlamında nasıl bir etkisi oluyor? Kullanım olarak rahat oluyor mu?
Evet, en temel aynen öyle.
Yerken herhalde çıkarıyoruz.
Hayır, tüm gün olarak ağızda durmuyor.
Gözlüğünüzü takıp çıkarmak gibi plağınızı takıp çıkarabiliyorsunuz.
Çıkartıyorsun.
Aynen öyle. Zaten şöyle en büyük kolaylıklarından biri de bu. Sizi kısıtlamıyor. Tellerde mesela şunları yemeyin, bunlara dikkat edin, bunlardan uzak durun gibi pek çok şey var.
Aman elmayı ısırma sakın.
Evet.
Evet, aman elma ısırmayın, aman tostu ısırmayın. Erik, biz yaz mevsimi gelince anlarız yani işte erik mevsimi geldi mi başlar teller kırılmaya.
Direkt.
O yüzden plakta böyle şeyler yok.
O sıkıntıyı yaşamıyorsunuz.
Plağı çıkartabilirsiniz, istediğiniz her şeyi yiyip içebilirsiniz, rahatlıkla dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Dolayısıyla çok konforludur.
Süre olarak ne kadar takmalı peki hocam?
Bir gün içinde 20 saat takılması gerekiyor plağın. 4 saat hastalarımızın hakkı var.
Hı hı.
Bu yemek olabilir, özel bir görüşme olabilir. Biz 4 saat diyoruz ama 4 saat az gibi geliyor önce. Fakat gün içinde baktığım zaman bazı hastalardan duyuyoruz. Hocam ya ben 2 saat yani bütün yemeklerimi yedim içtim.
Gayet de aslında normal süre içerisinde. Bitti.
Tamam yani 22 saat bile kullanılabiliyor. 4 saat fazlaca yetiyor aslında. Onun dışında özel bir görüşmede, özel bir günde çıkartmak mümkün. Şimdi tellerde öyle bir durum yok. Tedaviye başladınız, bazen planlamadığınız bir davet, düğün, bir sürü şeyler araya dahil olabiliyor.
Evet.
O zaman ne oluyor? Sökemiyoruz, çıkartamıyoruz. Çıkartıp takmak zahmetli oluyor. Bunda öyle değil. Bunda planınızı çıkardınız, o gününüzü atlattınız. Kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz.
Her diş çarpıklığında kullanabiliyor muyuz biz bunu?
Bütün problemlerde kullanabiliyoruz.
Peki ortodontik tedavide direkt teller takılmadan önce bunu uygulayabiliyor muyuz? Yoksa tedaviyi görüyoruz, işlem bitiyor, teller çıkıyor, onun üzerine mi bunu kullanıyoruz?
Şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Bu plakların iki türlüsü var. Bir tanesi tedavisi bitmiş hastalarda dişleri bozulmasın diye kullanılanlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir de tedaviyi bunlarla yaptığımız plaklar. İşte esas kısmımız burası. Bu hastalarda tel hiç kullanılmıyor. Sadece şeffaf plaklarla tedavi yapılıyorlar.
Direkt bunlarla.
Tedavi görebiliyorlar. O yüzden teli hiç kullanmıyoruz o hastalarda.
Ay güzel o zaman. Peki hocam tedavi süreci nasıl ilerliyor bu süreçte?
Tedavi süreci normal ortodontik tedavilerle benzer şekilde ilerliyor. Tellerden bazı problemlerde hatta daha da hızlı, daha da konforlu diyebiliriz. Burada kişinin gün içinde bunu ne kadar kullandığı önemli. Eğer hastamız bize gerçekten diyorsa ki hocam ben çok iyi kullanıyorum, biraz önce örneğini verdiğim gibi 22 saat rahatlıkla takıyorum.
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
O zaman biz diyoruz ki her hafta plaklarını yenileyebilirsin. Her hafta değiştirdiği zaman hızlı hızlı yol almış oluyoruz.
Her hafta.
Çünkü bir plak yok bir hasta için. Belki 20 tane plağı var.
Diyelim ki ön dişlerden bir tanesi arkada ve size bu tedavi için geldiler, şeffaf plak uygulaması yaptınız.
Evet. Evet.
Kaç ay ya da kaç yıl durmalı ya da ne kadar süre içerisinde kullanmalı?
Tedavilerin çoğu 8-10 aylık süreçlerle tamamlanır.
Çok kısa.
Çoğu.
Ama tellerde de bir sene kadar kalıyor.
Evet.
Evet, daha fazla kalıyor hatta.
Evet, tellerde de bir sene kadar kalıyor.
Ay hocam.
Aşağı yukarı aynı süreler, öyle söyleyebilirim. Bir senelik bir tedaviyle tedavilerin %60'ı tedavi edilebilir. Problemlerin %60'ı. Böyle 1,5-2 yıllık tedaviler genelde daha şiddetli problemlerin olduğu süreçler oluyor.
Peki tedavi yaptık. Artık plakları kullanmayalım dedik. Eski diş çarpıklığına geri dönebilir mi yoksa o kalıcı mı oluyor?
Evet. Şimdi şöyle bir takım önlemler alıyoruz.
Yine kullan, devam.
Retainer dediğimiz bazı koruyucu önlem telleri oluyor. Gece kullanması için gece plakları dediğimiz koruma plakları oluyor. Onlarla destekleyerek ömür boyu bozulmadan kullanmasını sağlayabiliyoruz.
Herhangi bir etkisi olmuyor yani.
Evet.
Yasin Beyciğim, peki şeffaf plakların kullanım olarak avantajları nelerdir?
Esasında 3 tane temel avantajı var. Bir tanesi takıldığında görünmüyorlar. O yüzden hastalar estetik açıdan bunu tercih ediyorlar. Tedavileri kimse tarafından anlaşılmasın, fark edilmesin.
Fark edilmiyor.
Dolayısıyla birinci olarak birinci avantajı evet estetikler. Bu anlamda çok avantajlılar tellere göre. İkinci olarak konforlular. Sizin özel hayatınızı, sosyal hayatınızı kısıtlamıyorlar. Çıkartıp istediğinizi yiyip içebiliyorsunuz, istediğiniz gibi davetlerinize, günlerinize katılabiliyorsunuz. Dolayısıyla herhangi bir çekinme söz konusu olmuyor tedavi sürecinde. Bir de en önemlisi hijyen. Yani telleri temizlemek kolay olmuyor. Tel tedavisi gören hastalarımızda Diş fırçalama süreci biraz uzun sürüyor.
Zorlu bir süreç.
Burada normal dişlerinizi fırçalar gibi plağınızı çıkardınız, rahatlıkla rahatlıkla dişlerinizi fırçalayabiliyorsunuz. Bunlar en temel avantajları. Bir de bunun dışında bazen kliniğe gelip gitme süreçleri kolay olmayan hastalar var. Hocam ben her ay gelemem diyor. Biz o zaman o hastalarımıza tedavi sürecinde kullanacak plakları teslim ediyoruz ve 3 ayda bir, bazen 6 ayda bir görebiliyoruz. Böylelikle çok daha kolay bir tedavi
Gayet kullanım olarak pratik. Evet.
Hocam peki konuşmayı etkiliyor mu?
sürdürmüş oluyorlar. Şimdi plak ilk takıldığı gün 1-2 saatlik bir pelteklik oluyor.
Bir pelteklik.
Aynen, ben de onu çok merak
Bir
Evet,
ediyorum.
peltek dil vuruyor çünkü ve o plastiğin etkisiyle sanırım hava giriş çıkışı oldukça böyle bir hafif bir S sesi çıkıyor.
evet. Dile çarpıyor. Aynen. İlk 1-2 saat bu oluyor. Hemen hastalar çıkartmak istiyorlar. Diyoruz ki durun sabredin.
Evet.
1 saat tamamladıktan sonra o tamamen geçmiş oluyor.
Tatlı bir pelteklik oluyor hastalarda.
Evet. İlk kullananlarda ama olur o. İlk takıldığında olur.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben
Çok teşekkür ederiz
Ayağınıza sağlık.
teşekkür ederim.
hocam.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Tekrar bekleriz.
Sağ olun. İyi günleriniz olsun.
Teşekkür.